Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Mustafa Kemal Atatürk, eğitimin öğretimin yayılmasından, yaygınlaşmasından yanaydı. 1 Kasım 1928 yılında Arap harflerinin kaldırılıp yerine bugün kullanmakta olduğumuz Türk harflerinin kabulü tüm yurtta sevinç yarattı. Halkın yeni harfleri kısa bir zamanda öğrenip daha çok yurttaşın okur yazar olmasını sağlamak amacıyla yoğun bir çalışma başlatıldı. Okuma yazmayı yaygınlaştırmak için okul çağı dışındaki yurttaşlara okuma yazma öğreten okullar açıldı. Bunlara Millet Mektepleri adı verildi. 1 Kasım 1928'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği Türk harfleri hakkındaki kanun ile Harf İnkılabı başladı. Türk tarihinde ilk defa bir okuma yazma seferberliği başlatıldı. Bakanlar Kurulu Mustafa Kemal Atatürk'e 11 Kasım 1928'de Millet Mekteplerinin Başöğretmeni unvanını verdi. 24 Kasım Atatürk'ün Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul ettiği gündür. Öğrencileri, öğretmenleri okulu çok seven Atatürk, yurt gezilerinde okullara uğrardı. Sınıflara girer, sıralara oturur, ders dinlerdi. Öğrencilere sorular sorardı. Öğretmenlerle konuşur, her yerde öğretmenliğin üstün bir meslek olduğunu anlatırdı. Başöğretmen Atatürk daha önce de vurgulandığı gibi Cumhurbaşkanı olarak Türk milletinin eğitim öğretim seferberliğini başlatmış ve bu seferberlikte yeni alfabeyi öğretmek için bizzat kendisi kara tahta başına geçerek var olan tüm imkanı halkın eğitimine yönlendirmiştir. Öğretmenler Günü ilk kez 24 Kasım 1981 yılında kutlanmıştır. Atatürk'ün 100. doğum yıl dönümü olan 1981 yılında 24 Kasım'ın her yıl Öğretmenler Günü olarak kutlanması kararlaştırılmıştır. Atatürk, yeni Türkiye'nin yaratılmasında öğretmenlere büyük görevler düştüğü inancındaydı. Çağdaş bir ulus olmamız için eğitimin yaygınlaşması gereğine inanıyordu. Bu nedenle Atatürk, ulusları kurtaracak olan yalnız ve ancak öğretmenlerdir sözleriyle öğretmene verdiği önemi ve duyguyu, saygıyı en güzel biçimde belirtmiştir. Öğretmen yapıcı ve yaratıcıdır. İnsan haklarına saygılıdır. Öğretmen özverili, çevreye güven ve inanç veren, içi insan sevgisiyle dolu bir kişiliktir. Atatürk, öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır demekle öğretmene yüklediği sorumluluğu ve değeri anlatmıştır.